TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve şimdi konuğumuz operatör doktor Baha Toygar. Kendisi göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun hocam. Böyle ışıldayan gözlerle görünce sizi bizim de gözlerimiz ışıldıyor tabii ki. Hocam konumuz lazer tedavileri. Öncelikle hemen ben başlayayım mı Aylin'cim soruyla?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Lazer operasyonu nedir? Kimlere uygulanır diye bir soruyla başlamak isterim hocam.
Şimdi göz hastalıklarında aslında çok lazer var.
Evet.
Kesinlikle.
Yani milyon <laughs> tane lazer var. O yüzden birbiriyle karıştırmamak lazım. Bu bizim kullandığımız lazer excimer lazer, yani refraktif cerrahide kullandığımız lazer. Aslında bir tek excimer lazer de kullanmıyoruz. Bir de femtosecond lazer girdi son, artık o da bayağı oldu yani 15 yılı falan geçmiştir herhalde. Bu refraktif cerrahide kullanılan bir lazer ve gözün en dış tabakası, yani kornea dediğimiz saat camı gibi en dıştaki tabakaya bir şekil vererek gözlük numarasını ortadan kaldıran bir lazer. Aslında şöyle, lazer ulaşımı kolay, artık dünyada kendini ispatlamış bir yöntem. Yani çok uzun yıllar geçti lazer ilk tedavisi yapılalı ve teknoloji her geçen gün daha da artarak gitti. Dolayısıyla çok insan oluyor ve çok yardımcı da oluyor. Yani günümüzün insanı çok aktif, işte spor yapıyor, herkes de işte tablet kullanıyor, cep telefonları vesaireler derken yani insanlar aslında bu aktif yaşamda gözlüksüz olmayı tercih ediyorlar.
Tabii. Hı hı. Çünkü her mevsim uygun olmayabiliyor. Bir de onun kullanım zorlukları da olabiliyor. Dolayısıyla varsa bir imkan, değil mi?
Özellikle bu Covid döneminde maskeyle
Çok zor. Buhar oluyor hocam.
feci, yani herkes buhar oluyor. Yağmurda kar yağdığında çıktığınız zaman onlarda da şey oluyor.
Evet, sulanıyor. Sürekli bir temizleme sıkıntısı oluyor. Bir yerde unutuluyor falan.
Evet. Veya yüzerken diyelim
Çıkardığınızı görmüyorsunuz.
kontak lenste enfeksiyona neden olabiliyor o şekilde yüzme havuzlarında. Dolayısıyla birçok insanı rahatlatan bir yöntem.
Hı hı. Peki hocam yaş sınırı var mı bununla ilgili?
Aslında yaş sınırı şöyle var. Birincisi numaranın ilerlemesinin durmuş olması lazım.
Hı.
Numaranın, hani miyoplarda numara ne zaman duruyor? Genellikle 18 yaşından itibaren duruyor. Ama bazı kişilerde ilerleme devam edebiliyor. Özellikle bu çok küçük yazıları okuyan, yazan işte gençler de numara ilerlemesi devam ediyor. Ben şey diyorum ailelere, hastalara, insan nasıl boyu posu uzamaya devam ediyorsa gözün de uzunluğu arttığı için miyop ilerlemeye devam ediyor.
Yani gelişimin tamamlanmasını beklemekte fayda var.
Yani evet, miyopun durmuş olması lazım. Şart değil ama bir daha <laughs> çıkarsa tekrar lazer olması lazım. O da mümkün.
Yaş için, ileriki yaşlar için de orada da aslında normalde bir kısıtlama yok ama birkaç tane faktör var. Birincisi belli bir yaştan sonra insanlarda göz kuruluğu oluyor. Göz kuruluğu olunca biz lazer yapmayı sevmiyoruz çünkü sonuçları bozabiliyor, kuruluk artabiliyor. İkincisi de o yaş grubunda, yani 45-50 yaşın üzerinde artık yakın görme problemi ortaya çıkıyor. Yani bir miyopa siz lazer yaptınız, miyopunu ortadan kaldırıyorsunuz ama o kişi bu sefer yakın gözlük takıyor. O yüzden de onlara çok bu şekilde yapmayı sevmiyoruz.
Hı hı hı.
Onlara bugün yani mercek ameliyatları yapılabiliyor.
Mercek.
Dolayısıyla 18 yaşından yani 45-50 yaşlarına kadar söz konusu olabilir. Hipermetroplara yapıldığı zaman ileriki yaşlarda hipermetrop, ben de o nedenle yani yakını düzelteyim diye monovision dediğimiz bir yöntemle oldum.
Ben onlardanım hocam. Yapamadık.
Hani bir gözümü miyop yapıp onunla yakını görmeyi tercih ettim. Ama hipermetroplar da yani hem uzak hem yakında gözlük takanlarda bazen bizim mercek ameliyatımızı, önerimizi kabul etmiyorlar. Gözleri de uygunsa onlara hipermetrop lazeri yapıyoruz. O da iyi bir şey. Çünkü diyelim ki 2 numara uzağı var. Üzerine de 50 yaşında 2 numarada yakın binince 4 oluyor yakın.
Ha, tabii.
Halbuki lazer yapınca uzaktaki 2 numara ortadan kalkınca ne oluyor? Geriye 2 numara kalıyor. Hatta o yapılan lazerden dolayı o 2'yi bile takmıyorlar. 1 takıyorlar. Bazen hiç takmıyorlar.
Ha.
Onlara bile bir ferahlık, rahatlık sağlıyor. Ama düşük numaralar için söylüyorum. Yani 4'ten sonraki hipermetroplara pek tercih etmiyoruz.
Hı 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 hı.
Bir de gençlerde gizli hipermetrop oluyor. Onlarda da tercih etmiyoruz. Çünkü açık bölümü diyelim o kişi 2 numara takıyor. Ama damla damlatıyorsunuz. Gerçek numarası 6 çıkıyor. Ben şimdi ona niye lazer yapayım? Çünkü 2 numaraya yapsam o 4 numara <laughs> geriye kalacak. İleriki yaşlarında ortaya çıkacak. Ona da yapmak istemem.
Hı hı.
Hocam birçok lazer çeşidi var anladığımız kadarıyla bahsetmeye başladınız.
Çok.
Evet, çok çeşitleri var. Peki bir kişinin lazere uygunluğu, uyumluluğu nasıl tespit ediliyor öncelikle? Biraz onu.
Ya en önemli şey bu, biliyor musunuz? Yani herkes ameliyatı önemli zannediyor. Ameliyattan daha önemli bir şey ameliyatı kurgulamak, karar vermek, planlamak. Aslında göz içi merceklerde de öyle. Bunda da böyle. Yani o ameliyata karar vermek için birçok faktör var. Biz ameliyattan önce hastaya daha fazla vakit harcıyoruz. Özellikle lazer yapılacak bir kişide ne önemli? Kornea topografisi. Çünkü korneanın kalınlığı, inceliği önemli. Çok ince ise bazı yöntemleri yapamıyorsunuz. Bazılarını yapabiliyorsunuz. Şekli bozuksa o da bir problem. Yani şeklinde bozukluk varsa bir takım hastalık belirtisi olabilir. Biz lazer yaptıktan sonra o daha da artabilir. Dolayısıyla en önemli şey kornea topografisi.
Göz kuruluğu çok önemli. Son zamanlarda artık acayip yaygın bir problem. Hele bu, evet, yani bize gelen hastalarda ben artık şöyle sıkıldım.
Evet hocam, çok çok kişide.
Yani gelen hastalara neredeyse şikayetini sormayacak duruma gelmeye başladım. Çünkü Covid nedeniyle insanlar evdeler ve çalışma süreleri fark etmeden uzadı. Yani home office güya evden çalışıyor insanlar ama o öyle olmuyor. Yani gecenin 11'ine kadar bilgisayarla
Bilgisayara çok bakma,
Doğru.
çalışıyor.
televizyon izlemek.
Evet, biz hepimiz işlerimizi, yani banka işini bile cep telefonuyla falan yapabiliyoruz artık, yapıyoruz daha doğrusu. Dolayısıyla kuruluk çok yaygın, kuruluğa dikkat etmek lazım. O kişinin başka problemleri var mı? Yani gözünün arkasında sarı noktada veyahut da göz tansiyonu ileri derecede var mı? Birçok tespit yapılıyor ve o numaranın ne kadar lazere uygun olup olmadığı önemli. Ki yani mesela miyoplarda 8 numaranın üzerine biz lazerden ziyade göz içerisine yerleştirilen, ama bu akıllı mercek değil de direkt göze yerleştirilen gençlerde yaptığımız bir ameliyat var. Onu tercih ediyoruz. Yani bu lazer 1 numaradan 8 numaraya kadar yapılabilir. O şeylere yapılabilir. Hipermetroplarda da işte biraz önce söylemiştim 4'e kadar. Tetkikler de bunlar. Yani bayağı bir geniş kapsamlı tetkik yapılıyor. Uygun mu değil mi? Ve o tetkiklerin sonucunda hangi tip lazer yapılacak ona karar veriyoruz.
Hı hı. Bir de bununla ilgili yaygın bir konu var hocam, lazerlerle ilgili. Bazıları hep şey diyor, yapıyorsunuz bir süre sonra tekrar geri geliyor, o yüzden yaptırmayın falan diyenler de var. Bu ne kadar doğru?
Yok öyle bir şey. Bunlar hep şehir efsanesi. Aslında bazı şehir efsaneleri var. Her meslek grubunda veya değişik şeylerde vardır.
Var.
Böyle iddialar vardır. Örneğin işte lazerin bilmem kaç yıl sonra geleceği bilinmiyor ya. Dünyada hiçbir böyle bir metot yok yani neredeyse 30 senedir yapılıyor. Her şeyini biliyoruz. Yani lazerin teknolojisini biliyoruz. Neden excimer lazer korneada kullanılıyor? Her şeyi biliyoruz.
Hı hı.
Sadece daha gelişiyor. Bu şey aslında numaranın geriye dönmesi işte hipermetroplarda geriye dönebiliyor. Çok genç yaşta yapılırsa. Hipermetrop benim söylediğim gibi normalde daha yüksek ama hasta sadece o biraz önce söylediğim 2 numarayı biliyor, 6'yı bilmiyor. Çünkü <laughs> damlalı muayenede çıkan 6'yı umursamıyor. O 2'yi dert ediyor. Siz 2'yi yaptınız mı ileride geriye kalan 4 de çıkacak. 4'ün hepsi çıkmasa bile ikisi 3'ü çıkacak. O zaman numara geriye dönmüş gibi görülüyor. Aslında böyle bir şey yok. Ufak tefek değişiklikler olabilir zamanla, yaşta. Fakat lazerin yani genelde geriye dönen bir yöntem değildir.
Hı hı.
Evet. Peki hocam bu kişiye özel lazer diye bir durum var. Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Kişiye özel lazer şu.
Hı hı.
Şimdi biz İnsanlarda şeyleri ölçebiliyoruz değil mi? İşte miyop, hipermetrop, astigmat.
Hı hı.
Fakat normalde biz çok ileri tetkiklerde ölçebildiğimiz ama günlük yaşantımızda kullansak da bir işe yaramayan bozukluklar var. Bunlara wavefront bozuklukları diyoruz. İşte isimleri de tuhaf, koma, trefoid, spheric aberration vesaire. Fakat bunları ölçseniz bile bir gözlük camına yansıtamadığınız için bir manası yok.
Evet.
Bunlar bir de şey kadar büyük etkilemiyor. Miyoptu, hipermetroptu, astigmattı gibi. Fakat biz kişiye özel lazer yapacağımız zaman bunları ölçüyoruz. Yani wavefront ölçümü ve bunları aletin bilgisayarına yüklüyoruz. Tedavi yaparken sadece miyop, hipermetrop, astigmat değil, bunları da düzelttiği için o zaman gece görüş kalitesi vesairenin daha yüksek ihtimali daha fazla oluyor. Bir de eğer ki çok özel göz tanıma sistemleri kullanırsanız, çünkü bazı aletler kullanıyor, bazıları kullanmıyor. Bazı hastalarda da gerek olmuyor aslında. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bizim ölçüm yaptığımız aletlerde bir takım referans noktaları var. İşte kimi göz damarlarını, kimi iris renkli tabakayı, göze rengini veren tabakada fotoğrafını çekiyor ve bir tanıma programı var bunların içerisinde.
Evet.
Hasta yattığı zaman o hastanın sağ göz, sol göz, kimin gözü, alet onu görüyor, anlayabiliyor.
Evet.
Bir de şu var, o kişiye özel neden? Çünkü astigmatın bir açısı var. Diyelim 180 derece. O 180 derece göz yattığı zaman 180'de kalmıyor. Dönebiliyor. İşte kişiye özel lazerde onun dönüşünü de algılıyor. Doğru yere doğru lazer yapıyor. Bunu yaptığı gibi mesela göz bebeğinin tam merkezi vesairesi ışık şartlarından değişebilir. Önceden ölçüm alındığı için onu da değişmiyor. Tanıma sistemiyle doğru yere doğru lazer yapıyor. Bunlar tamamen kişiye özel lazerler.
Peki hocam bu lazer olma sürecini de biraz anlatabilir misiniz? Ne kadar süre iş hayatında olan biri ne kadar süre sonra hayatına devam ediyor? Sonrası ve öncesinde neler yaşıyoruz?
Yüzeye yapılan no touch PRK yöntemini bir kenara ayıralım. Onu ayrıca anlatırım hemen 2 dakikada. Fakat diğer yapılan bütün lazerlerin tamamında bir kere damlayla yapılıyor. İğne falan yok. Yani insanların korkacağı bir yöntem değil. Ameliyat sırasında ben <laughs> hasta tarafından da söyleyebilirim. Ağrısızı çekilmiyor. Küçük ufak tefek dokunuşları her zaman hissedebilirsiniz. Yaklaşık 15 dakika sürüyor. Bu operasyon yapılırken şeylerde işte iki cihaz veya tek cihaz kullanılabiliyor duruma göre. Sonra da dışarıya alıyoruz. Küçük bir bekleme süresinin sonunda doktor gözü kontrol ediyor. Neden kontrol ediyor? İşte o kapakçık flepte bir problem var mı? Yerinden kaymış mı? Normal duruyor mu? Vesaire gibi şeylere. O küçük kontrolü yaptıktan sonra hastayı evine gönderiyoruz. O kendisi evde veya bir yakını kendisi de çok rahat kullanabilir. Damlalar kullanıyor.
Operasyon çok kolay, rahat ama ameliyattan sonra bir 4-5 saat yanma, batma, sulanma, bulanık görme oluyor. O zaman ne yapması lazım hastanın? Evinde göz kapalı istirahat edecek. Açmak istediği zaman elbette açabilir. Yani bir kısıtlama yok ama kapalı tutarsa daha çabuk iyileşiyor. Ve de şaşırtıcı bir biçimde ertesi günden itibaren günlük yaşantısına dönüyor.
Ne güzel.
Biz fazla bir şey kısıtlamıyoruz. Yani biraz oynamasına karşıyız ilk bir hafta, bir ay. Yüz yıkama, banyo mesela serbest bırakıyoruz. Bilgisayar veya kitap şeyler, onlarda hiçbir problem yok ertesi günden itibaren. Kadınlarda bir hafta göz makyajını ne olur ne olmaz gözlerini şey
Tabii.
Tabii.
yaparlar, tahriş ederler diye izin vermiyoruz. İlk başta yüzme belki işte havuz denize enfeksiyon olmasın diye bir 15 gün, bir ay kadar. Ama onun dışında günlük yaşamda herhangi bir kısıtlama söz konusu değil.
Yani yaptırıp kişi ertesi gün aslında işine gidebiliyor. Ama yine de iyi
Gidebilir.
Dikkat etmesi gereken.
olması için cuma yaptırmak, pazartesi işe başlamak daha sağlıklı olabilir herhalde.
Evet. Bu No Touch PRK'da yalnız farklılık var. Onun ameliyatı daha kısa sürüyor. Daha az ameliyatvari, <laughs> daha konforlu, rahat operasyon. Hatta operasyondan kalkınca hemen yataktan kalkınca bu hastalar direkt görmeye başlıyor. Yüzeye yapıldığı için netlik de iyi. Fakat sonrasında bir 2-3 gün ciddi yanma batmaları oluyor.
Ha.
Ve görme bir hafta 10 güne netleşiyor. En net haline 3. ayda geliyor onlarda.
Oo.
Fakat o yöntemde direkt yüzeye yapıldığı için çok avantajları var. Mesela diyelim bir kişi ciddi travmalı bir işte çalışıyor, bir polisti, askerdi veya boksör vesaire. Onlarda mesela o travma onları daha az etkiliyor. Bir de No Touch PRK'yı kimlere yapıyoruz? Esasen hastaların %10'una falan gerekli. Bunun ismini No Touch diye duyunca herkes dokunulmadan yapılan zannettiği için bazıları gelip direkt o yöntemi soruyor.
Evet.
Halbuki o korneası ince kişilerde, kornea düzensizse, yani bir tabaka kaldırma probleme yol açacaksa onlara güvenli bir biçimde yapıyoruz o zaman.
Hocam son olarak çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Şeyi soracağım. Lazer oldum 30 yaşlarında, 40 yaşında herhangi bir göz operasyonu olmama engel mi? Kısaca onu almak istiyorum.
Herhangi bir operasyon ama. Lazer olmanız hiçbir operasyona engel değil.
Engel değil.
Lazer gözün kornea tabakasında dışarıda. O konuda bir şehir <laughs> efsanesi daha şey var. İşte lazer olursanız şunu olamazsınız, bu özellikle katarakt ameliyatı olamazsınız.
Böyle bir şey yok.
Ben şimdi hem katarak hem lazer cerrahiyim. İkisini de yapıyorum. Ve de artık bu lazerde yıllardır yapıldığı için bize gelen katarakt ameliyatlarının bir bölümü de bayağı önemli bir yüzdesi lazer olmuş hastalar. Tek bir problem vardır. Göz içerisine konulacak lensin hesaplaması daha fazla özellik ister. Ki yeni yöntemlerle, yeni formüllerle onları da daha iyi kesinlikle hesaplayabiliyoruz. Ama diyelim ki bir katarakt ameliyatında veya akıllı mercek ameliyatında %95 numarayı sıfırlama şansına sahipsek bu lazer olan hastalarda biraz daha düşebiliyor. Fakat bu dünyanın sonu değil. Neden? Çünkü diyelim ki bir mercek ameliyatı yapıldı. Numarası da tutmadı o hastanın. Biz zaten her ameliyat öncesi bir sürü tetkik yaptığımız için eğer ki böyle bir şey olursa o hastaya tekrar lazer yapılabiliyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler ve güzel anlatımınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun, iyi ki geldiniz. Efendim TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta tüm hızıyla programımız devam ediyor. Konuğumuz operatör doktor Sayın Baha Toygar'dı. Kendisi göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanıydı. Göze dair, özellikle lazere dair her şeyi sorduk, her şeyi konuştuk.